Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese inşallah efsanevi çıkar.
Ee, Laz yüzlü o anda dinlemek istemedim ya mevzu. Her zaman öyle bir modda olmuyorsun değil mi?
Evet.
Hı. Şey ne diyecektim? Ee, benim bir anım oldu. <laughs> İlkokuldaydım abi. <laughs> Yeni mahalleyi biliyorsun değil mi?
Evet.
Yeni mahallede bir tane şey vardı. İlkokul arkadaşım vardı. Dedi ki kız.
Ha.
Hı, dedi ki ya gelsene ya dedi bugün bizim eve dedi.
Allah Allah.
Hı, ben de dedim ki ya ne demek yani, ben de hoşlanıyordum ondan.
Hı hı.
O da herhalde benden hoşlanıyordu yani, öyle şey yapıyorum. Tahmin ediyorum. E, tamam dedim ya olur dedim. Bir gittim eve. Evde kimse yok.
Hı.
Baş başa kaldık. Durup dururken. Hiç, hiç şey yapmadım yani, öyle bir şey olacağını hiç tahmin edemedim falan filan. <laughs> Baş başa kaldık, böyle bakıyoruz birbirimize. Televizyonda da SmackDown açık. Ondan sonra maçı izlemeye başladık. <laughs> SmackDown izliyoruz bildiğin. Bildiğin izliyoruz. Kitlendik böyle. Yaşımız kaç lan? dokuz, on, sekiz. Tam bilmiyorum. <laughs> Ali abimiz yine hızlı zamanlar. Bildiğin yani bir maçı izli- bitirmek üzereyiz falan filan. Böyle izliyoruz bildiğin full falan. Arada böyle şaşırıyoruz falan filan. O zamanlar güzel gidiyordu yani. Daha sonra aniden eve babası gelmesin mi?
Hayda.
Aynen kapı çaldı. Babası geldi, dedi ki saklan saklan git şu odaya saklan dedi. Bildiğin yani şey <laughs> evde çok yanlış bir şey yapıyormuş gibi saklanmaya başladım yani. Gittim o odanın altına girdim. O zamanlar divan vardı. Divan derlerdi böyle. Divanın altına girdim böyle ranza gibi bir şeyin altına. Üzerimde önümde de böyle bir şey var. Örtü var. Yani bildiğin böyle alttan alttan örtünün altından babasının gitmesini bekliyorum. Böyle hareket de etmiyorum sesim hiç duyulmasın falan filan diye.
Gitti mi?
O evden nasıl çıktığımı hiç hatırlamıyorum. Sanırım babası evdeyken o evden çıktım.
Oha.
Bir yandan çaktırmadan babasının bulunduğu odayı kapatıp böyle yaptı bana. Evden böyle yavaş yavaş çıkarttı beni. Dış kapıyı açtı, ben alabildiğine kaçtım. Oradan hatırlıyorum ya. Şey, SmackDown izlemiştik onu.
Vay be. Hı?
<laughs> Sanki kendi evimde o an izleyemiyormuşum gibi gittim ta yeni mahalleye kadar kızın evinde SmackDown izledim. Yani SmackDown izleyeceğimi bilseydim gitmezdim arkadaşlar. Televizyon öğretecektim sana ama. Şey yapacağım mı? İzleyeceksen Gökay verir yayını, gelir öğretirim. Az sonra gelirim. Tamam.
Sen içiyor musun?
Ben.
Abiminki bitince birlikte şey yaparız.
Ah, bitti.
Bitti mi?
Hı hı. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz ya.
<laughs> Zahmet olacak oğlum sana.
Yarın evde temizlik var yalnız.
E yani.
Temizlikçiler gelecek.
Tamam.
Kadınlar falan.
Ha.
İki tane karı. Yani nasıl olacak? Yarın.
Yengem duymasın.
Ne?
Sessiz ol.
Niye sessiz oluyoruz oğlum?
<laughs> Sessiz ol.
Temizlikçi lan.
Tamam ya.
Neyse bak diyor ki son beş abone dilenmek, mega kutuyu açmak Orhan Tuncer için zor bir karar.
Heh. Doğru diyor.
Ee, bir buçuk ayda son beşe abone dileniyor.
Bir tercih gerçekten de. Evet, hayattaki şansım. Şey, artık Ebrar'la hiç video gelmeyecek. Abonelikler. Artık hep meme videosu gelecek. Abonelikler. Yani meme'i seven bayağı bir takipçim var arkadaşlar ama bayağıdır gelmediği için unutmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Billy bana Brawl Pass al. Unutma, Brawl Pass alacağım. <laughs> Gidiyor Leon alıyor. Görüşürüz Billy. <laughs> Evet, Minecraft ölmüş, P U B G ölmüş, Fall Guys ölmüş, sıra Brawl Stars'ta. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar, P U B G ölmedi, Minecraft ölmedi, bir Fall Guys öldü aralarında.
Bir şey anladın mı ya?
Bir şey söyleyeceğim. Hiçbiri ölmemiş ki. Bir tek Fall Guys birazcık ölmüş gibi. Onun dışında hepsi şey.
Brawl Stars'ta daha ölmedi. Yani yanlış bilmiyorum.
Brawl Stars ölmez bu arada.
Neden?
Öldürmez lan onu. Arkadaşlar, Brawl Stars'ı ayakta tutan bizleriz. Ben ölmeden Brawl Stars ölmez lan. Buradan açıklama yapıyorum.
Ne diyor ya bu?
Oylama bitti diyor bir tane arkadaşımız. Tamam, yes diyorlar.
Oylama bitti.
Ama yes ile no arasında çok Minecraft hardcore. Bir de Minecraft hardcore diye anket açayım mı arkadaşlar? Gerçekten bu Minecraft hardcore sevmiyor insanlar. Minecraft açayım.
Evet.
<laughs> Espriler, şakalar falan.
Çok komiksin abi.
<laughs>
Çok.
Tamam, istiyorsunuz, okey.
Ekip kavga etmeyin. S git twerk yap laz.
Twerk yap Laz. Ha?
<laughs> Evet
Twerk mi yaptın?
Ekip kavga etmeyin. Siktir git to work, to work yap yaz.
Sen git. Sen git yazıyor orada.
Berat'a bir tane indiriyor muyum burada?
Sen git yazıyor orada.
Sen git tamam. Ha, ben ne, ne okudum?
Siktir git.
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Hayır yok böyle bir şey ya.
Oğlum orada git'i görünce direkt <laughs> Hayır bir de bunu yayında falan söyledim ya. Arkadaşlar ya pardon ya. <laughs> Ya.
Orada yumruk mu atıyorsun, twerk mü yapıyorsun anlamadım ki.
Yok, yumruk atıyorum Berat'ın ağzına bir tane vuruyorum, çakıyorum.
Oo çok iyi.
Çok fena.
Ali.
<laughs> Çok iyiymiş lan. <laughs> Nasıl tipe bak. O kadar uğraşıyorum, neden bu kadar az izlenme? İzlenme beş yüz kırk üç bin. Dolap selamünaleyküm. İzlenme üç nokta altı milyon. Yani öyle bir durum olmadı henüz. Henüz öyle bir durum olmadı. Dolap Reis geldi geleli. Normal yani.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Ne diyor ya? Ben duymuyorum onu bu arada. Versene sen bana kulaklık.
Oğlum sen duymuyor musun? Aga be.
<laughs> Ben iki saattir ne yaşıyorum burada ya?
Bir saniye ya. Yueko duymuyormuş lan. Aga be.
Ne diyordu orada?
Diyor ki ben hala normal izleniyorum. Dolapla bir alakası yok. İzlenmesi artmadı mı Y B J'nin?
Arttı.
Daha ne?
İzleniyoruz maşallah. Bu aralar iyiyiz ya.
Maşallah bu arada ya.
Son bir ayda kırk sekiz milyon izlenmeye çıkmışım. Yani şu
Ben de bundan bahsediyorum bro.
Hadi bak.
Yaklaştı bana.
Evet, yaklaştı.
Geçecek beni yakında. Aga be. Geçtiği zaman bakalım. Ee, geçene kadar bayağı ağlı diyor, ağlıyor. İşte laz iki milyon oldu biz olamadık. Laz üç milyon oldu hala iki milyon olamadık falan filan. <laughs> Geçtikten sonra bakalım tavrı ne olacak.
şu an bu benim rekorum. Eyvallah
Biraz, biraz da ben ağlarım. Yok ya ben ağlamam.
arkadaşlar. Belki de elli milyona çıkacağız, bilmiyorum. elli milyona çıkarsak güzel olur yani, rekorum elli milyon olmuş olur.
elli milyon çıkacaksın zaten.
kırk sekiz milyona çıkabileceğimi düşünmemiştim hiç. Çıktım, huzurluyum. Supercell oyuna ne getirmeliyiz? Yeni mapler, kostümler, kedi kit. Yani o kiti getirmediler, o üzdü beni. Doğru söylemiş aslında. Kiti getirin abi. Y B J üç gün üst üste dokuz yüz elli taş almıştır. Kart limiti yanıyor, yanıyor. Deney serisini yeniden başlatmalıyım. O sırada laz. Ben de. <laughs>
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Abi deney serisi diye bir seri en başta bundan iki sene önce falan filan. Ben niye açıklama yapıyorum lan? Meme bu.
Gerek yok, meme bu ya.
Aynen ya.
Bence çok takılma.
Bu Y B J bir şey dememiş ki burada.
Evet.
Ben meme, buradaki mimi yapan kişi. Abi mimi yapan kişi. Hey sen hey.
Şu an yayını izliyorsun biliyoruz.
Şu anda yayını izliyorsun biliyorum. Oğlum sen ne? Neyse.
Neyse neyse.
Neyse.
Güzel olmuş lan, bayağı iyi. Ebrar'la cezalı kutu açılımı Y B J. <laughs> Aynen. Cezalı kutu açılımını Ebrar'la bir daha yapmam arkadaşlar.
Ne oluyor?
Tamam, yedi nokta bir milyon izlenmiş olabilir ama kalbimden kalp, ömrümden ömür gitmişti. İzleyiciler <laughs> Ebrar'a dönüş yapıyorlar. Üzülüyorum ama. Nurşin ne yapıyorsun? Abi anne ve babam öldü, yüz yetmiş taş alır mısın? Bak şuradan vuracaksın, tamam mı? <laughs> Aynen aynen yapmak istediğimiz. Selam selam. Sence en iyi B S YouTuber'ı kim? Berat Ali. Çık git lan buradan. Yani Berat Ali de demezsin ya. Y B J video konusu bulamamıştır. Ah shit, here we go again. Lanet olsun, yine başlıyoruz. Evet, tekrardan meme çekiyoruz. Bu videoyu özetleyen bir meme olmuş. Gerçekten iyi. Y B J video fikri bulamıyorum. <laughs> Ebrar. Ebrar da
Hep Ebrar ya. Ne kadar çok Ebrar mimleri var
Hep Ebrar, hep Ebrar. <laughs>
Bitti, Ebrar'ı çok kullandık. Ebrar'la izlendik. Ama yeter. Yeter. Yeni bir şey lazım. Kulüp savaşları beklerken ben. Evet, olabilir bu gerçekten. beş yüklü Edgar öldürdüm. Poco'yla Edgar öldürdüm. Fena. Gerçekten Poco'yla Edgar öldüren
Poco ile Edgar öldürülmez ya. Çok zor.
ne bileyim ya. Colt ne yapıyorsun sen burada? Takım arkadaşıma pas vermiyorum. Kafasına nişan al oğlum, kafasına. Böylelerine vuracağım harbiden ya. Ya pas vermemek
Oğlum bu meme videolar benim kafamı alıyor götürüyor ya.
Bilmiyorum ya, ben şu an öylesine izliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Komik mi meme videoları arkadaşlar? Chat.
Bazıları komik bu arada.
Bazıları komik ama komik olanı bak komik olanı beklerken bayağı bir zaman geçiyor.
Mesela bu komik değil. Aynen.
Neyse ben şey yapmayayım ya. Etkilemeyeyim. Evet diyen var.
Evet demiş.
Evet. Ee, ananı C B J geldi.
Anneni Y B J geldi.
Tamam kardeşim. Senin de ananı Y B J gelsin.
<laughs>
<laughs> Ne diyorum lan ben? Engelledim onu. Ha, o çocuk kötü bir şey yazmamış ki.
Evet.
Aga be, dur engelini açayım bunu.
Sen niye kötü bir şey yazdı sandın ki?
Ay bana sövdü zannettim.
Çık çık. Aa, yukarıdaydı niye?
Neyse ya. Aga be.